Farm'la P C alacağımız serimizin otuz altıncı bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Hemen bölüme başlarken bir like atmanızı sizlerden rica edebilirim. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelmiş. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Çok güzel şeyler sizi bekliyor. Sabah uyandık, Inferno'muza girdik. Inferno'yu kazandık. Hemen onu da şöyle göstereyim. Pazarda satılan parçalarımız da var. Onyx'imiz ve bir önceki bölümde üç tane G S'yi arka arkaya bastığım artı altı olarak satıldılar. Sonrasında baktım Spooky açılmış Lucky Draw'lar. Geldim abi, kasmaya başladım burada böyle. Biraz da partiye girdim, N P kastık. Biraz da işte yan bossları oynadım. Kendime bir tane tek başımayken, soloyken Jeremias düşürdüm. Pazarda bir yirmi yirmi beş emi var. altmış dört tane pumpkin yaptım. Sabah Inferno'sunu kazandım. Gayet güzel başladık. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Klan zindan payımızı alıyoruz. seksen altı M dokuz yüz doksan yedi K. seksen yedi M diyebiliriz biz ona. Düz hesap. Tertemiz abi. Bir haftalık. Bu hafta iki tane drop aldık. Bu şekilde yükseldi. Bence temiz. Paramızı bankaya kaldırabiliriz. seksen yedi M'imize şöyle tak tak tak. iki yüz on M paraya ulaştık bile. Digna'ya da buradan teşekkür ediyoruz. Ben şimdi ufaktan kastıklarımı şöyle bir pazara koyayım. Atayım pazara, kalsın abi. Ne satılırsa kârdır. Şimdi öncelikle pazarda satılanlarımız var. Onları bir üzerimize çekelim. Claymore gitmemiş. Şu iki parça da gitmemiş. dört tane Onyx'imiz ve artı altı Vixen'imiz çekilmiş pazardan. Hiç Pumpkin de gitmemiş. Ve etkinlikler bitmiş. Ben de dedim ki bir elli M çekeyim. Totalde on tane green, sekiz tane de gold chest kırdım. Şu taraftan da gösterebilirim. Hemen şuradan bir tane Judgment aldım. İlk kırdığım gold chest'ten. Valla kaç paradır bilmiyorum ama otuz kırk M eder. O zaten çıkarttı. Onun haricinde de şöyle attıklarından da iki tane Earthshaker artı beş yaptık. Totalde yirmide upgrade scroll'lar için vesaire çektim üstüme. üç M kaldı oradan. altmış yedi M civarında bir şey harcamış olduk yani baktığınızda. Günün içerisinde başka bir şey yapmadım çünkü dışarıdaydım. Ne klan zindanına ne de infernolara, yani herhangi bir etkinliğe katılamadım. İlk artı altımızı alır mıyız? Artı altı alırsak, bak bunu alırsak kâra değildi. Kâr değildi ama en azından paramızı tam anlamıyla çıkartırdı. Bu geldi mi? Bu da mı? Bu da mı gelmedi? Şimdi şu Judgment'ı artı altıya zorlasam mı diye düşünmüyor değilim. Artı altı çünkü yüz yirmi M'e falan sattık. Deneyeyim abi. Bunları bir deneyelim ya. Ama şu Lucky'lerden bir şeyler gelecek gibi hissediyorum. Yalan yok. Gönderelim abi. Artı altı olursa yüz yirmi M'e satmıştık zaten. Yine gerçi erken konuşmayayım ben. Olmazsa da canımız sağ olsun deriz. Şöyle bam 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 dörde geldi. beşe gelirse altıya da gelir ya. Gelir gelir. Gelir gelir. İyi düşünelim. Ama şunu no animation'ı kapatalım. Ver bakayım artı beş.
Güzel. Artı beş de verdi. Son adım. Son adım geçerse yarı yarıya kar etmiş oluruz ya. Bu arada buradan Eyun S. Ok abimize otuz beş yaşındaymış. Biraz sohbet muhabbet ettik. Trading mi? Alayım. Oh oh. <laughs> Sağ olsun J R Fatih beş. Ne için verdi bilemiyorum ama yazar şimdi. Onun sonrasında da şu drop'u alınca, Jackman Child'ı alınca My Little Knight ve The Leader arkadaşımız da yazdı. Deneriz, onları da deneriz. Haydi bismillah diyelim. Artı altımızı gönderelim. Kendime yeni bir hedef koydum. Ondan bahsedeceğim sizlere. Ama önce şunu bir geçirelim. Şöyle ufaktan bir yalandan B P basalım buraya. Artı altı ver. Bir ufak kâra geçmiş oluruz. Ver lan. Adamsın be. Vallahi adamsın be. yüz yirmi M'e bile satsak elli M karımız var abi. Mis gibi. Mis mis mis. Tamam ya, biz Jackman Shield'ımızı artı altı olarak aldık. Bu tertemiz oldu. Minimum kırk M karımız var. Ha, aslında şundan bahsedecektim ben. Şöyle bir hedef koyacağım kendime. Ne kadar sürede bu parayı kasabilirim bilmiyorum ama öncelikle elimdeki artı sekiz Arc Sword'u değiştirmek istiyorum abi. Earthshaker yapabilirsin demişti arkadaşım bir tanesi. Superior ya da Exalted. Superior da vardı pazarda ama arkadaş kaldırmış. Aynen kaldırmış, şu anda pazarda yok. Superior'la da arasında kaç H P? üç H P farkı var. Ya Exalted Earthshaker yapacağız ya da Superior yapacağız. Ama bunların fizikalleri var bakın pazarda on üç G B koymuşlar. Hadi pazarlıkla vesaire on iki G B'ye alırız. Bizim Arc Sword'umuzu da altı yüz seksen sekiz M'e kadar çıkmış. Yani altı yüz elli, altı yüz yirmi beş o civarlarda veririz. Onu da on bir G B'ye alabileceğimizi düşünsek arada beş G B gibi bir fark var. E şimdi üzerimizde başımızda satılacaklar var. Hadi buradan da iki G B. Hadi iki G B'de buradan gelecek deseniz iki G B'de bankamızda var dört G B. Yani biz bu hesapta bir, bir buçuk G B daha kasarsak, ki her türlü kasarız zaten bu bölüm içerisinde. Kastığımızda silahımızı satar, bunu almaya gideriz. E zaten bu dokuz Arc Sword bizim değil biliyorsunuz. Sejo'nun bugün yarın, ha bugün olmasa da yarın öbürsü gün kendisini zaten teslim edeceğiz. Setimizi de öyle teslim edeceğiz. En azından elimizdeki silahımızı bir tık daha güçlendirelim. Sonrasında istiyorum ki tek tek parçalara yönelelim. Artı dokuz yapalım hepsini. Tek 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 artı dokuz yapalım. Bu şekilde düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara da yazın abi. Bekliyorum yorumlarınızı. Hedefimiz bu şimdilik. Şöyle saçı başı da toplayalım da biraz Tipimiz yerine gelsin. Şeklimiz şemalimiz kaymış. Sabaha görüşelim abi. <laughs> Sabah Inferno'sunu kazanmak üzereyiz. Demones düşmek üzere. Tertemiz oldu abi. Sabah Inferno'muzu kazandık. Onun öncesinde de ben biraz farm attım. dokuz tane basic, on üç tane de defans ve atak scroll kastık. Bir dokuz M civarında da nakit paramız var. Dün gece de pazarda satılan birkaç itemimiz var. Birkaç dediğim çok bir şey yok gerçi ama sadece Warrior gözlük çekilmiş. Tamam, oradan gelen yirmi beşimi ben bankaya bırakayım. Bankada da kaç paramız olmuş? iki yüz on M. Güzel. Hemen bunları bankaya sallıyorum. S C varken biraz farm atmaya devam edeyim ben. Şimdi artı altı Judgment Shield'ımız için arkadaşla anlaştık. Şöyle teslim ediyorum arkadaşa yüz yirmi beş M'e. Aynı dediğim tutarlarda satıldı zaten. Birkaç kişi daha yazmıştı ama arkadaş dün geceden beri beklediği için hayırlı olsun kanka diyelim ona da. Yine Pumpkin etkinliği açılmış. Yine biraz bir şeyler satılıyor. Onların da paralarını çekelim üstümüze komple. yüz kırk üç M'imiz daha oldu. Tamam, onu da sallayalım bankaya. Şöyle koyduğumuzda üç yüz yetmiş sekiz M olmuş. Bakın burada kimler var? Akıncılar klanından Noah. Emek hırsızları. Hak yiyen klan. Hak yiyen klan burada. Bizimle K S'leşiyor. Buna yetiştim. C F V'ye girip geldikten sonra devam edeceğim bu slotta. Sağ olsun Azgın Boğa da yardımcı oluyor. A-, o zaten ona K S atıyorlardı önce. Sonra buraya geldiler. Aşağıdan da yazdım. İnsanların emeklerini çalarak yiyerek iyi çar yapmışsın. Kutlarım yazdım. Yapmış yapmış. Tabii on sekiz on dokuz G B'lik itemi on G B'ye alıp pay dağıtırsa böyle çar yapar tabii ki. Çok rahat yapar hem de. Helal olsun. Ben şimdi bir C F'ye giriyorum. Geleceğim. Yine epey uzun bir süredir Black Mummy'de farm atıyorum. Baya baya üstümüz başımız doldu ya. Baya baya. İşte yirmi üç tane atak, on üç tane de defans S C'miz oldu. bir iki yüz otuz ilk çöplerden geldi. yedi tane de Epic Weapon Shard'ımız olmuş. Şöyle kaliteli çöpleri topladım zaten. Bozduralım bakalım bunları. Zaten sabahtan da böyle bir dokuz M civarında bir şey kasmıştık. Onun üstüne mi kasmaya başladım? Yoksa bankada var mı? Tam hatırlamıyorum ama. bir altı yüz kırk bir de buradan geldi. Ha, bu arada buradan Porto Porco Rosso arkadaşımıza da çok çok selam olsun. Bizi izleyerek ve ardından Puffy'nin de toplayıcılıklarını izleyerek tekrardan başlamış oyuna. Şunu da şöyle koyduğumuzda altı M'i görmüşüz. Çöplerle birlikte üç tane de Epic S C'miz var. Şöyle işte ya. Şunları da bankaya bırakalım. Ne olmuş? Burada da on sekize altıymış. Güzel güzel. Bunlar biriksin, böyle bir yüz elli iki yüz tane yaptığımızda anca pazara koyar satarız diye tahmin ediyorum. Geçelim slota, devam edelim. Dün akşam Seco geldi. İtemlerini teslim ettim ona.
Yine biz kendi itemlerimize geri döndük. Sabah Inferno'ya o yüzden giremedik. Yani dört bin dört yüz elli civarında bir gear skorumuz vardı. O halde bizi çekmedi abi yine. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ben de geldim sabahtan beri. İşte bu ikinci S C'yi de yeni bastım diyebilirim. beş dakika olmuş. Burada farm atıyorum Black Mummy'de. Bir tane Epic, bir tane de Unique S C attı. Bu şekilde devam edeceğim. Dün akşam yemeğinden sonra ciddi manada canım aşırı yandı. Çok kötüydü. Zaten hastaneye gittim. Özel sağlık sigortası yaptırdım işte, geçenlerde söylemiştim bir önceki videoda. Sağ olsun bir arkadaş da yazmıştı, onunla alakalı bilgi vermişti. Herhangi bir sorun çıkmadı, karşıladı özel sağlık sigortası. Yarın sabah da endoskopi olacağım. Bakalım onun sonrasında ne gibi bir şey çıkacak. Allah'tan hani benim korktuğum derecede pankreastır, işte bilmem ne kanserlidir, adını bile söylemek istemiyorum ama Allah kimseye göstermesin. Böyle bir şeyler yokmuş. En azından korktuğumuz gibi bir şey çıkmadı. Bakalım bir de endoskopi olduktan sonra neler çıkacak. Umarım ona göre bir tedavi süreci ve şunu derim yani. Ulan keşke bu ilacı kullansaydım ya da keşke şunu yapsaydım derim de bu acı geçer. Çünkü böyle bu acının gerçekten tarifi yok. Yemek yiyorsunuz, oradan geçerken yediğiniz yemeğin canınızın yandığını düşünün. Bir de sindirime başladığı zaman farklı bir düzeyde canınızın yandığını düşünün. Hani ızdırap ya, hani farklı derecede ızdırap. Allah düşmanıma bile vermesin diyebilirim. Ciddi manada diyebilirim. Dün akşam o yüzden oyunla hiçbir şekilde ilgilenmedim, ilgilenemedim. Yattım kaldım. Akşam saat dokuzda uyumuşum yani. Hani uyudum, sabah yedide zınk diye gözlerimi açtım. Hatta gece dört gibi falan uyandım ama kalkıp bilgisayar başına gelirdim. Gelmek istemedim diyelim açıkçası. Her neyse, pazarda şöyle bir şey var. Şöyle Earthshaker yazdığımızda şurada abi. Evet, Exalted Earthshaker. yüz seksen iki A P bizim elimizdeki yüz altmış beş A P. bin üç yüz otuza bin üç yüz elli beş. Çok gear score oynamayacak tabii ki ama en azından atak farkı olarak on yedi atak oluyor değil mi? yüz altmış beş, tabii on yedi atak. Bu arkadaşa yazmıştım ben. Baksanıza ondan sonraki dokuz yüz elliye koymuş. Bu arkadaş yedi yüz elliye koymuş. yedi yüz elliye bırakırım demişti. Dün akşam P M atmıştı. Ama maalesef ki ben arkadaşa dönüp de yazamadım. Komple oyunu kapattım, bilgisayarı kapattım. Oyu çıktım yani. Gittim dinlenmeye. Arkadaş dönerse elimdekini ile birlikte böyle takas usulü bir şeyler yapmaya çalışırım. Çünkü arkadaşa teklif ettim. Arc Sword minimum altı yüz yirmi beş M'e gider diye tahmin ediyorum ben. Eğer öyle bir şey olursa bakacağız duruma göre. Elimizdekini güçlendirmeye gayret göstereceğiz. İlk aşama ya da bu videonun hedefi. Sonrasında da bir tane relik. Aynen şuraya relik almayı düşünüyorum. Umarım arkadaş döner ya da dönmese bile ben pazar kurduğum zaman biraz dışarı çıkacağım, işlerim var, onları halledeceğim.
Pazar kurduğum zaman Arc Sword'da koyarım. Eğer satarsam zaten bankada üç buçuk G B gibi bir paramız var. Satarsam ona göre direkt olarak pazardan bile çekebiliriz diyebilirim. Gelişmelerden de haberdar ederim sizlere. Bir iki saat takılmışımdır Black Mummy'de. Şimdi biraz mola vakti. İşlerim var, onları halledeceğim dışarı çıkıp. iki tane unique, dört tane de Epic S C kastık. on tane basic, on beş tane de yani atak ve defans scroll kastık. Burada kendi bastığımız da var. Hani dört tane de biz kendimizden basmışızdır diyelim. Çöpten ve coins'ten totalde yedi M para kasmışız. yedi, altı M burası yapar. on üç, beş M burası yapar. on sekiz, üç, üç buçuk M civarında burası yapar. yirmi bir diyelim. iki yüz K'dan da bunlar gider. üç M de burası yirmi dört, hadi yirmi beş M para kasmışız. Temiz. Allah bereket versin. Bankada elli iki tane atak, otuz beş tane de defans S C'miz olmuş. Şunları da dün çıkartmıştık. Biraz Mountain R P'ye bıraktım farm'a. Bir bunları da basalım. Bunlardan da artı altı geçerse ufaktan bir karımız olur. Hemen geçelim. Artı beşe getireyim ben o üçünü. Artı altıya sallarken beraber görüşelim. Earthshaker'ı artı dörde sallarken yaktık. Bu ikisi artı beş oldu. Bir tane bile verse güzel para diyebiliriz. Gönderdik bakalım ilkini artı altıya. Verdin, çok güzel. Kâra geçtik zaten. Bunu da verirse iyi, vermedi. Tamam, olsun. Buradan çıkarttık zaten. yedi M kârdayız. Farmımızın üstüne yirmi beş M'di, otuz M yaptık. Vallahi biraz şüphelerim var ama artı sekiz Arc Sword'u veriyoruz abi altı yüz elli M'den. Hayrını görsün. Şimdi biz de şöyle yapacağız. Şu arkadaş. Yazıyorum yazıyorum dönmüyor hiçbir şekilde. Bunu direkt çekeceğim. Arkadaşa son bir defa daha yazayım. Burada mısın diye. Olmazsa bunu direkt olarak pazardan çekeceğim abi. Ben aldım gitti ya. Vallahi aldım gitti. Güzel. yüz seksen iki A P. üç bin iki yüz elli civarında bir A P'miz oluyordu bizim. Bastığımızda ne oluyor? üç bin beş yüz A P'miz oluyor. Bu şekilde de dört bin yirmi dört Gear Score. Şimdi üç-, üstümüzde üç G B para kaldı. Bununla birlikte Rune slotu açsak mı? Rune slotu nasıl açılıyordu ki acaba? Durun ben şuna bir bakayım. Hemen geliyorum. Çünkü hiç Rune slotu açmadım. Bilmiyorum. Evet. Hemen öğrendim abi. Şöyleymiş. Şu Tome of Genesis'lerden alıyorsunuz. Sonra bir de buna Epic Rune çekeceğiz tabi. Şöyle basıp şuraya şunu koyup şuraya şunu koyduğumuzda ilk slotu açıyoruz. Bir daha bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Şöyle yaptık. Evet. iki tane rune slotunu açmış olduk. Şimdi Epic Rune lazım bizlere. İyi. beş M'den iki tane var. Çekelim beş M'den. Şu anda ilk etapta ne gelirse diyeceğim. Çok fazla para harcamak istemiyorum.
Buna veriyoruz. İlkini attık. Hemen ikinciyi atacağım. Haydi ne gelmiştir? Tek seferde yakalamış mıyızdır? Haydi. <laughs> Attack Warrior, Attack Warrior. Yani bir de bunları silmek için Tome of Destruction lazım oluyor bizlere. altı M. Şeyde ne kadarmış? yüz otuz sekiz keşmiş. İki tane alalım. Çünkü çok kötü geldi abi. Çok kötü geldi. İnanılmaz kötü geldi yani. Aa, bir de beş M silmeyi alıyor. Oy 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 oy. Harbiden ben bunu bir kere daha denerim. Sonra daha denemem. <laughs> Aman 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 aman. Bir beşer M de böyle vereceğiz. Gönderdik. Geçti. Yine dandik bir şey geldi kesin. Prestlere yüzde iki gelmiş. Geçti. Ne geldiyse bırakacağım. Health dört bonus gelmiş. <laughs> Bu çok masraflı olur bizim için. Şu anda ciddi manada yüz elli sekiz M paramız kaldı. Bir tur daha denesem mi? Deneyeyim lan. Bir tur daha denemezsem içimde kalacak çünkü. Tamam, bir iki tane daha Epic Rune aldık. İlkten bakacağım ya. Verdi. B P bonus geldi. Yani tekten güzel bir şey versen olmuyor mu yani? Heh. Fizikal bir ya. Tamam. Fizikal bir güzel oldu. Tamam. Yapmışken şu B P bonus kili de bir silelim. Abi çok çok değişik bir kumar ya bu. Hem silmeye hem basmaya çok maliyetli ya. Bir tane daha Epic Rune çekelim. Bundan da gelsen ya, ya fizikal ya da ne istiyorum biliyor musun? S T R, S T R gelsin. Ver lan. Haydi lan. Baktım Magic bonus. Bu parayı bitirir. Bu parayı bitirir. Tamam, son deniyorum. Bu bizim bütün paramızı yer. Gelirse gelir, gelmezse canımız sağ olsun deriz. Ver lan. Ah, ver lan bir fizikal daha. Gold bonus. <laughs> Tamam abi, kitleyip koyuyorum. Daha da uğraşmıyorum. Valla gear skorumu hesapladım. dört bin beş yüz on sekiz gear skorum oluyordu. Abi yine çekmedi dört bin beş yüz on sekiz gear skorla. Anlam veremiyorum. Geldiğimden beri Flame Rock'ta farm atıyorum. Tamam, sekiz E S'nin bu hali, X E S'nin bu hali benim hoşuma gitti. F R slotlarında değildi. Hani Black Mummy, Undead o tarz slotlarda çok daha güzel iş yapar diye tahmin ediyorum. Hani bunun dokuzu olsa çok çok daha mükemmel olur aslına baktığınızda, ama onlara ulaşmamız bizim çok zor olacak. Bugün de farm atalım bakalım. Zaten bankada paramız sıfırlandı. Bütün, bütün çoğunu bunun hepsini harcadım. Sildim, koydum, sildim, koydum video dışı. Yani rune denedim. En son Health dört geldi. Dedim lanet olsun kalsın yani. Para bitti zaten. Bir sonraki hedefim şu iki parçayı artı dokuz yapabilmek olacak. Bunun için para biriktirmeye başlayalım bakalım.
Dünden kalma ve bugünün zindanlarına giriyorum. Şöyle hemen bir S S göstereceğim. İlk zindandan War Sky ve Relic Upgrade Scroll attı. Bu ezik zindandan. Buradan da bir tane daha Relic attı. Onun öncesinde de iki tane Skill Book aldık. Sadece bir Darkness Cavern kaldı. Ona geçiyorum şimdi. Bir de Lucky Draw açılmış. Bizde Pumpkin vardı. O direkt olarak ona da katılabiliriz hemen. Sizinleyken birlikte. Belki siz uğurlu gelirsiniz. Kayıttayken katıldık diye. Şöyle üç tane alsak. Birincisi şuna. Ulan buradan güzel bir şey gelse ya bize. Yanılıp şaşırıp. Şöyle bir Karnak Shield ve on G B. İkisi de olur. İkisi de kabulüm. Başka var mı? Hatta üç tane vardı. Şu, şuna bir tane daha vereyim ben. Yaklaşık bir yirmi dakikadır şöyle Undead King'de farm atıyorum. Şurayı göstereyim. Bir tane Hot Red, bir tane Arc Sword, bir tane Brutal. Bir de biraz çöpümüz var. Yoldan geçerken de bir ufak arkeoloji taşı topladım. Şunu da şuradan göstereyim. Hot Red de buradayken geldi. Devam ediyorum bakalım. S C'lerimin bir on sekiz dakikası daha var. Şöyle kesme hızımı da göstereyim sizlere. Şu anda Tor açtım. D B Malice bir tık daha iyi gidiyor. Ama atağım da üç bin altı yüz doksan yedi Eternal Axe attı bak. Şunları da göstereyim. Şu Twitch droplarından da aldım. Gerçi Regalia bitmek üzere de. Dönüş hızımı görebiliyorsunuz. Gayet seri, gayet hızlı ve güzel dönüyorum. Hoppa, kim geldi? Wrangler. Tamam, şurayı bir uyutalım. Nereye gitti? Şimdi yine gelecektir. Yani dörtlü mobu tam anlamıyla bir tanesi yeni çıkıyor. Ben mobu düşürüyorum. Öyle düşünün yani. Güzel. Bir tane de Vixen aldık. Hemen şu sağ alt taraftan görebilirsiniz. Kaç dakika oldu? yedi dakika sonra aldık Vixen'i. Tertemiz oldu. Keşke hep böyle davransa. Geldiğimiz gibi bir saatte birazcık bir şeyler verse de saatlik on M'in skalasını yukarıya taşısak. Şu anda on M'i çok rahat bir şekilde geçti zaten. Çok hızlı bir şekilde öğlen C P'mizi de kazanıyoruz. Güzel kırka altı şeklinde. Şimdi son bonu çıkar, onu da veririz. Alırız yani. dokuz yüz seksende B P kasmışız. Yeter. Allah bereket versin. Buradan da minimum üç M cebimize koyduk abi. E, madem ki biraz kırk iki dakikaymış. Ulan gelmişken şunları alayım be. Şuradan bir kaşık turu da ben yapayım. kırk iki dakikamız var. Biraz da adam kovalayalım. En azından şurada bir beş kilimiz var Dorion Sigil için. Onu yapayım. Bak güzel. Hemen ilkinden kurude taşımızı aldık. İki tane daha, bir tane daha atsam bana yeterli. Biraz adam keseyim. Slotları dolanayım. Sizlere de o sahneleri göstereyim ben. İlk tur olarak şurada gördük Row'da arkadaşları. Hemen açalım torumuzu. Bam. iki buçuk K vuruyorum adama. iki buçuk K.
iki buçuk K vuruyorum. Üf. Çok iyi. Mükemmel. Gel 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 gelişine gel. Evet. Ben yakalayamam seni. O arkadaşa yar ettik. Şu arkadaşa ben yetişebilir miyim? Vallahi yetişemedim ya. Tamam, ona gelirim. Gitme. Gitme. Onu ben aldım. Bari şu silver'ı da hemen toplayayım görmüşken. Adamlarda sağ B P yok ki, sağ taraf gelmiyor. Bakalım bu arkadaş uyanık mı? Bir kere keseyim gideceğim de. Abi çok güzel damage atıyoruz ya. bin yedi yüz. Bu arkadaş burada mı? Bu mage. Yakalarsam bence iki atarım. iki atamazmışım da. Bir kit ye. Bir kit ye orada. Hadi. Haydi lan. Hadi vuracağım. Gel buraya. Yakaladım. Allah be. Kaçtı. Onu yakalayamam da. Arc Sword olsaydı mesela o mesafeden o adamı yakalardım. Her türlü vururdum. Ama bunun range'i kısa olduğu için yakalamakta zorluk çekebiliriz bazı insanları. Bazı karakterleri diyeyim. Sizce bu arkadaşı kesebilir miyim? Yakalarsam belki. Ama şimdi bu arkadaş bana vuracak. Şimdi buradan da bir D B gelecek. O yüzden ben de çarı tutamayacağım. Şu arkadaşı yakalayacağım ya. O arkadaşı bir daha keseceğim. Onu az önce kestim ya. Biraz sinirlendi o. E şimdi yol üzeri görmüşken kesmeyeyim mi? Kesmeyeyim mi? Tamam, en azından görevimizi bitirdik. Peki buradaki arkadaş A F K mıdır? Hemen deniyoruz. Atıyoruz malisimizi. Atamadık. Düşsün. Oyda çok vurdun lan. Tamam. Şöyle atağını da kıralım. Gelir misin? Yakalayamam ki. Koştururum. Böyle koştururum. Bu adama vurmayacağım. Bu adam farmında. Şu tarafa bakacağım. Kurumsal. Vururum abi. Attım her şeyini. Bak Warrior'lara karşı da yüzde beş atak bonusum da var. Burada Kayı var. Atayım şöyle malisini. Kaç vuracağım? Oy. Tamam, seni de bir tur keseyim de sonra hadi. E, e. Aldım el, aldım. Şöyle atak kırma oynadım. Bir el daha oynarım. Şunu yaparım. Şunu yaparım. Sonra manasını çekerim. üç atarım. üç atarım. Şurada bir toplamacı var. Tamam, sana şunu oynayalım.
bir buçuk K yiyor. Aldım hemen kürümü. Şöyle helimi kaldırdım. Manasını çektim. Aldım. Onu keseyim öyle öleyim. Aldım el. Ay elim ayağıma karıştı be. Güzeldi güzeldi. Güzel sahne oldu. Ölümsüzlük alınca az önceki sahnede ölümsüzlük aldığımda kendime hel oynasaydım onu da kesebilirdim. O arkadaşı da. Onu düşünemedim. Ufaktan bir heyecan yaptım. <laughs> Salak saçma bir şekilde. Gidelim. Daha devam. Buraya bir tekrardan geldim. Şöyle açalım. Bu arkadaşlar çok damage yiyor ya. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Bir daha gelmeyeceğim. Yine ben geldim. A F K'ysan öldün. Sana söyleyeyim. Ama değil. Bak geçiyorum. Rahat bırak. İlla atağını falan kırayım değil mi? Oo, iki kişi oldular. Elim düşerse ölürüm. Evet. Ha, bunlar uyanık. Bubble ortasında şu adamı kesebilir miyim ya? Adamda karnak şahit var. Ulan. Kim kese attı lan bu adamı? Uy. <laughs> Yani şu adamı görmemle tek yemem bir oldu biliyor musunuz? Adam dört bin yedi yüz vurmuş abi. Galiba bu arkadaş burada A F K kalmış. Ama burada kalma sen kanki. Burası yeri değil çünkü. Seni tonla alalım. Bu arkadaş A F K mıdır? Hemen deniyoruz. Galiba evet. Lan ne kadar ne kadar canın var senin öyle. Kaç tane vurdum sana ölmedin. Şu Warrior'a bir daha uğrayalım. D B'sini attık. Malisini attık. Bu arkadaş da bin yedi yüz yiyor. Seni bari F R'yi öldürmeyelim. Aha, demin bu arkadaşı ölmüştüm ben değil mi? Vallahi yakaladım onu. Gel buraya gel. Sakın A F K kalmış olma. Eli düşseydi tamam atabilirsin. Sıkıntı yok. Hel almazsan, az önce ben o hatayı yaptım çünkü, hel almazsan ölürsün. Şu arkadaşın canı yarım, buna gideyim. Al babacığım sen şu D B'yi. bir, iki, üç. Aha da bu da dört. Hmm, burada blokaj var. Bu adama da biraz tiltim. Al bakalım şu malisi.
Hemen şöyle bir manasını çekersem o kalır öyle. Kalırsın öyle. Ay şurada özel ağaç var. Kimse gelene kadar toplar mıyım acaba? Şimdi o blokaj gelecek, bana rahat vermeyecek. Hızlıdan gelecek çünkü o. Bakalım toplayabilirsem toplayayım ya. S C'nin bitmesine yakın. Şurada bir arkadaş yakaladım. Belki şurası da dolu. Evet. Şunu atalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi senin bir mananı çekelim. Böyle kaldın mı öyle? Mananı çekince kaldın mı öyle? <laughs> Mana çekmenizi kullanın abi. Blokaj oradaysa yine bir blokaja uğrayayım ben. Tam olarak burada. Şimdi sana bir D B, bir Malis, kendine kür al. Bir daha al. Şunu da al. Tamam, ben de kür alayım. Al bunu al o zaman. O zaman bir daha al. Yakalarsam öperim. Hop. Ah be kardeşim ya. Ah be. Çok vurdu ya. O kadar kovaladım. Yani benden önce düştü. Manasını çekebilseydim orada keserdim de. Çekemedim. Neyse, güzeldi. Keyif aldım. Biraz A F K farm'a bırakayım ben. Hem A F K farmımızın hem de bölümümüzün sonuna geldik diyebilirim abi. Şöyle Mountain R P'de burası boş. Buradaki arkadaş bırakmış diye tahmin ediyorum. Kaç saattir buradayım biliyor musunuz? Buraya not aldım ben. üç saat roll süresi varmış. iki saat kırk beş dakika, kırk altı dakika diyebiliriz. Ne attı? dört tane Epic S C atmış. Biraz da çer çöp var. Parayı sıfırlamıştım üzerimde. dört M dört yüz doksan dört K var. Hemen şu çöpleri bir satayım ben. Hızlı hızlı. Çok bir şey gelmeyecek buradan ama maksimum bir M gelir. yedi tane de Epic Weapon Shard. iki yüz yetmiş dokuz K'da böyle geldi. beş M dokuz yüz K, dört tane de Epic S C, yedi tane de Epic Weapon Shard. Boss T R ne yazmış? Selamünaleyküm. Reis silah değişmiş, hayırlı olsun, süper yorumu. Aleykümselam yazacağım şimdi ona da. Ona da buradan selam olsun. Bankamıza da gelelim. Bankamızda dokuz M paramız var. İşte satılacak şeylerimiz var bugün çıkarttıklarımız. Tamam, yavaş yavaş kasmaya başladık. Bu bölümden sonraki hedefim işte hem bu parçayı hem de bu parçayı artı dokuz yapabilmek olacak. Tek tek ilerleyeceğiz muhtemelen. Ama onu da yapacağız. Yapacağız, yapacağız. Bölümden de umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın abi.